Dostlarım herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün altmış altı bin T L bakiyemiz vardı. dokuz bin T L'den bir spin'i aldık. Kasamızı katlamaya geldik. Hadi Sweet Bonanza yap bir güzelliğini. Oyunun kralı sensin. Bize bugün güzellik yapacak olan da sensin. Hadi Sweet Bonanza. İlk turda beklentimiz var ama beklentimizi karşılamıyorsun. on sekiz çarpan çöp oldu. elli çarpan geldi. Devamı gelsin. elli sekiz çarpan bomboş. Hiçbir şey vermedi. Evet, şimdi geri gelelim. Oğlum hani bir heyecanlanarak bir sahne yapsaydın. Artı beş mi verirsin, çarpan mı verirsin? Çarpan verdi, yüz çarpan. Koyduk çocuğu, koyduk çocuğu, koyduk çocuğu, koyduk çocuğu. Koyduk çocuğu, koyduk, koyduk, koyduk. Koyduk. Harikasın oğlum, sen harikasın. Sen bir harikasın. Hiç uzatmadı bile de, Allah'ını severim lan senin lan. Bir de şuraya bir çarpan versen var ya, harika olursun da. İçimden bir his vermeyecek ki. Ah, artı beş de geçti. Ver buraya ver, artı beş buraya yakışır. Ekran güzel. Lan çarpan bile vermedim be. on beş çarpan otuz. otuz çarpan güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. Hadi oğlum. Durmak yok, devam hadi. Güzel bir kar bekliyorum bugün senden Sweet Bonanza. dokuz bin T L'den devam edelim bakayım. Çok da rehavete kapılıp hemen yükseltmeyi düşünmüyorum. Ama bu oyun yani her an her şey değişebilir. Aa, beş spin geçti. Hiçbir şey yok. Çarpanlara bak. Anam babam. Vay. Fıs ben bir şey beklemiyorum. Aynen de öyle oldu. Devam. Hadi Sweet Bonanza. Güzel bir ödeme yaptın ama yani daha da tatmin olmadık. Hani biraz daha bir güzellik yapabilirsin.
Es geçtin. Olsun. Devam et. Devam et. Hadi. Ver üzümleri. Çarpan lazım buraya. on çarpan yetmez. Çarpan lazım buraya. Abi çarpan lazım. Yapma şunu ya. Yapma şunu. Bak yedi tane muz oradan bana bakıyor yani. Böyle bitirmemelisin bence. Ver karpuzu. on, on üç çarpan. Ah. Hiç yoktan iyidir. Devam. Hadi oğlum. Hadi sweet bonanza. yirmi beş çarpan. Bak çöp oldu gitti. Bomboş. yirmi yedi çarpan. Bomboş. İkinci spin almamıza verdiğin için mi şimdi vermiyorsun? Verdiğini mi alacaksın? Ne yapacaksın? Yapma şunu. Ama buraya çarpan lazım ki. Haneye zarar. Hadi. Kız. Al sana on iki bin bakayım. Şeytanın bacağını belki burada kıracağız. Çarpansız olmaz işte. Ah. Bomboş geçiyor. E hiç mi vermeyeceğim bir şey? on iki çarpan elde hiçbir şey yok. Kombonun devamı lazım. yirmi üç. Hiçbir şey yaramadı. Evet. Devam ediyoruz. Yine hanemize zarar yazdık. Devam. Daha şu an zararımız yok. Kardan zararımız var yani. Daha oyun devam ediyor. Her an her şey olabilir. Bence böyle yarım kalmamalı.
on iki çarpanla geçti. Tam komboluk ekran geliyor. Çarpanı vermeyin. Gelsin bak işte bak. Abi şaka gibisin ya. Vallahi şaka gibisin ya. Ulan sen misin ben miyim? Al sana yirmi bin. Sen misin ben miyim? Hadi bak. Hadi lan. Karpuzu ver. Üzümü ver. Çarpan lazım işte buraya da. Ay ay. yedi bin lira nedir abi? Kurban olayım ben sana ya. Hazırda çarpan var bak. Devamı gelsin ama devamı gelmesi lazım abi. Kısa kesmemen lazım ya. Çok kısa kesiyorsun. Artı beşimiz geldi. Bir artı beş daha geldi. Güzelsin. Heh. Güzelsin abi. Bu spin bir karla ayrılalım yani. Bizi böyle bırakma. Bir artı beş daha mı gelecek yoksa? İki şeker var al. Ah vermedi. Çarpanı da az verdin. Yani iki defa artı beş verdin ve sen burada hiçbir şey vermezsen senin ayıbındır. Ver bir tane daha artı beş ver. Bir tane daha ver. Yine geçti bomboş. Bak. Tam komboluk ekran geldi. Ver karpuzu üzümü. Ama işte buraya da bir çarpan lazım yani. Bunu böyle kapatmaman lazım. Saçma yani. Çarpanın olduğu yerde de ekran gelmiyor. Hadi oğlum modumuzu düşürme bizim. Düşürme şu modumuzu. Hani yirmi bin X P'ni alıp da yirmi dört bin lira ne bileyim saçma yani. Bir de yirmi spin aldım yani ha. İki tane de artı beş verdi.
Gelsin şimdi bak. Güzel. Ver maviyi. Artı beş verdim. Oğlum bu artı beşlerde sen bana var ya. Hakkım olanı verme. Harbi sana yazıklar olsun. yüz çarpan, yüz on çarpan. Sen babasın, sen adamsın. Sen adamsın. Sen bir adamsın. Çok az verdin ama. Çok az verdin. yüz on çarpan yani yirmi bin lira spin almışsın. yüz on çarpan geliyor, yirmi altı bin lira para. Hadi lan. Bizi kâra geç. Ver karpuzu, bu artı beş gelecek içime dolu. Ver artı beşi. Ya da büyük bir çarpan ver. O da olur. O da olur. Büyük bir çarpan ver. Hiçbirini vermedin. Adamsın. Ne diyeyim ben. Böyle mi kapatacaksın hadi? Abi kapatma böyle. Ver. Muzları da ver. Ah. Ay. on beş bin kar elde ettik. İyi abi, devam güzel. Devam abi. Hadi lan. Şu an artı beş daha geldi. Oğlum bu artı beşler ne oldu bugün lan? otuz altı çarpan devamının gelmesi lazım. otuz dokuz çarpan. Sen harikasın lan. Harikasın. Ver erikleri. Az oldu. beş çarpan çok az. Kârda mıyız? Kârdayız. İyi mi iyi. Güzel mi güzel. Ama biraz daha yapsan daha da güzel olur yani. Of çarpanlara bak be. Ver şu muzu. Güzel. Ya yarım kesmesen, şunu yarımda bırakmasan var ya. Bak o, o an bu an yani. Şu an bizim buradan her türlü kârda ayrılmamız lazım yani. Şu an kârda mıyız? Kârdayız. Ama böyle bitirmemen lazım. Bitirirsen de yapacak hiçbir şey yok. Abi yüz on iki bin lira. Abi altmış küsürlere girdik. Yeter ya, bugünlük bu kadar dostlarım. Ben alacağımı aldım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Videoların devamı gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.